Boks severler için heyecan dorukta. Şurada 2 gün kaldı. 28 Şubat Pazar günü Türk boks tarihinin en önemli maçı yapılacak. Boksör Avni Yildirim, Dünya Süper Orta Siklet kemerleri için Meksikalı Saul Alvarez'le ringe çıkacak. Bayağı dişli bir rakip. Yildirim ve ekibi Amerika'da yapılacak tarihi maçtan önce CNN Türk ekibinden Barbaros Tapan'a konuştu.
Ülkemi, milletimi, halkımı böyle bir büyük bir arenada temsil ettiğim için gerçekten çok mutluyum, onurluyum, gururluyum.
Antrenmanlar sürüyor. İki dev karşılaşmak için gong sesini bekliyor. Türk boks tarihinin en önemli maçına günler kaldı. 29 yaşındaki boksör Avni Yildirim, Meksikalı rakibi Saul Alvarez'le dünya şampiyonluğu unvanı için karşı karşıya gelecek. İkilinin tarihi karşılaşması Amerika'nın Miami şehrinde yapılacak. Avni Yildirim ve menajeri Ahmet Oner maç öncesinde CNN Türk'e konuştu. Menajer Ahmet Oner, Yıldırım'ı 2 yıldır bu an için hazırladıklarını söyledi.
Biz ama o oyunların içindeyiz. Biliyoruz. 2 sene bir sürecin sonunda hem büyük zirveye taşıyabildim Avni'yi. Bunu getirebildim yani. Bunu yapabildiğim için çok mutluyum. Avni'ye de bu fırsatı tanıdığım için, Avni de bu fırsatı bence hak ediyor. Hak ettiğini de cumartesi göreceğiz.
Yıldırımsa ringden zaferle ayrılıp tarih yazmakta kararlı.
Hazırlandık, hazırlığımızı yaptık. Bu büyük arenada elimizden gelenin en iyi performansı ringe koyup inşallah halkımızı, milletimizi gururlandırmak istiyorum.
Ahmet Oner, Yıldırım'ın Türk boksuna yeni bir milat getirdiğine parmak bastı.
Yani Avni Yildirim şu an çok ciddi bir Türkiye bir milat getiriyor yani boks sporunda. Yani benim için Avni şu an Türkiye'de yaptığı, yani bütün sporları kıyaslarsak Avni şu an üst derece bir performans göstermek zorunda. Onu da gösterirse çok mutluyum.
Maç pazar günü yapılacak. Karşılaşmanın gerçekleşeceği Hard Rock Stadyumu 80 bin kişilik. Ama koronavirüs önlemleri kapsamında içeriye sadece 18 bin kişi alınacak. Avni Yildirim profesyonel olarak çıktığı 23 maçın 21'inden galibiyetle ayrıldı. Rakibi şampiyon Alvarez ise bu zamana kadar sadece bir kez kaybetti.